Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kılıç çiçeği ile karşınızdayım. Ee, kılıç çiçeğini çoğaltmayı anlatacağım. Böyle üçgen şeklinde kesiyoruz kılıç çiçeğimizi. Ee, ben daha öncesinde yapmıştım zaten, onu göstereceğim. Böyle kılıç e, üçgen şeklinde kesiyoruz. Sularımız kireçli olduğu için ben pet bardağı koymayı tercih ediyorum. Yoksa kireç oluyor hep bardaklarım. Sürekli kaldığı için. Bu da onun yanındaki yavrusuydu. Bununla beraber buna bir işlem uygulamadım. Bununla beraber koyuyoruz böyle. Yaklaşık üç haftayı falan buluyor zaten. üç hafta, bir ay e, çiçeğin cinsine göre değişiyor e, ışıkınlama süreleri. Böyle bunun e, ışkın verme süresi yaklaşık üç hafta, dört hafta kadar oldu. Bakın böyle. Şöyle göstereyim. Ve daha sonrasında bunları saksıya dikerken de bir video çekeceğim. Bir hafta, bir iki hafta daha bırakacağım ben böyle. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.